Merhaba arkadaşlar, Excel derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Masa üstüne kaydetmiş olduğumuz Excel çalışma sayfamızı tekrar açalım. Ben her defasında buradan kaydet butonunu göstermiyorum. Ancak siz işiniz bittikten sonra buradan mutlaka kaydedin. Zaten arkadaşlar bir değer girdiğinizde kapattığınızda siz de burada kaydedip kaydetme seçeneğini göreceksiniz arkadaşlar. Yine de siz önlem olsun diye buradan kaydetmeyi de unutmayın. Ben her defasında bunu söylemiyorum ki siz buradan yine de kaydedin arkadaşlar çalışmanızı. Şimdi bir önceki dersimizde hizalama konusuna değinmiştik. Yine giriş sekmesi altında sayı değerleri var arkadaşlar. Buradan arkadaşlar bu konumuzda burayı da tamamen bir bitirelim. Mesela şu hücreye bir sayı girdik diyelim. Sayı girdikten sonra arkadaşlar burada açılır bir menü var. Burada arkadaşlar sayımızı e, virgülden sonra çift basamaklı olacak şekilde ayarlayabiliriz. Mesela bu bir küsurat olur, olabilir. Bu nedenle de burayı istediğimiz şekilde küsuratlı şekilde ayarlayabiliriz. Para birimi olarak ayarlayabiliriz. Mesela T L olarak bin T L şeklinde. Devam edelim. Finansal dediğimizde arkadaşlar yine T L cinsinden yazacaktır. Ancak buradan ee, evet bu şekilde arkadaşlar finansal dediğimizde de diğer finansal biçimlere de bakabilirsiniz. Buradan bu şekilde. Hatta şunu şöyle öncelikle bir kapatalım. Burada yüzde olarak da alabilirsiniz. Mesela iki tane virgüllü şekilde, yani noktalı şekilde bir nokta sıfır sıfır nokta, daha doğrusu virgül çift sıfır şeklinde de yazabilirsiniz. Mesela bir sıfır daha ekleyebilirsiniz. Bir sıfır daha, bir sıfır daha bu şekilde ekleyebilirsiniz. Sıfırları azaltabilirsiniz. Şimdi yine burada sayı biçimi dediğimiz bir menü var. Buradan daha detaylı bir şekilde sayıları düzenleyebilirsiniz arkadaşlar. Genel kısmında arkadaşlar herhangi bir sayı yazdığınızda o sayı görünecektir. Sayı yazdığınızda arkadaşlar ondalık basamak sayısını arttırabilirsiniz buradan. Mesela her bin ayırıcı var arkadaşlar. Her binde bir tane nokta koyacak şekilde bunu kapatıp açabilirsiniz. Mesela bin yazdık biz buraya. Binden, birden sonra bir tane sıfır koydu. Hatta biz şuraya tamam diyelim. Bu sayıları biraz azaltalım. Sıfır yapalım bunu. Şuraya arkadaşlar Sayımızı yazdık diyelim. Burada noktalarla görmüş olduğunuz gibi ayırdı arkadaşlar her bini. Ondalık kısmına istersek şu kısma tabi iki tane sıfır da ekleyebilirsiniz. Devam edelim. Finansal kısmına baktık. Burada finansal kısmından istediğiniz para birimini seçebilirsiniz. Hangi para birim biçimini kullanacaksanız. Bir de arkadaşlar tarih kısmı var. Şunu bir kapatalım. Bunların tamamını bir silelim arkadaşlar. Mesela tarih kısmına şunu yazmak istiyoruz. on sıfır iki iki bin yirmi iki. Şimdi bunu arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi noktalı bir şekilde ayırdı. Ancak biz bunu şöyle uzun tarih yaparsak, hatta durun bir saniye, bir yanlışlık oldu. Tarih yapalım. Tamam diyelim. Şöyle çok uzun bir tarih oldu. on on sıfır iki iki bin yirmi iki. Çok uzun bir tarih. on nokta sıfır iki nokta iki bin yirmi iki. Bu şekilde arkadaşlar tarih de atabilirsiniz. Tarih kısmında şöyle kısa tarih de yapabilirsiniz. Uzun tarih de yapabilirsiniz. Şu şekilde sayınız görünmüyorsa uzatarak da sayınızın görünmesini sağlayabilirsiniz. Devam edelim. Saat de yapabilirsiniz arkadaşlar. Hem saat. Mesela saatinizi şuradan girebilirsiniz. on iki. Bu şekilde arkadaşlar. Devam edelim. Tarih kısmından. Tarih kısımlarını tabi buradan istediğiniz şekilde özelleştirebilirsiniz. on sıfır iki iki bin yirmi iki on iki saat on ikiyi gösteriyor. Devam edelim. Yüzde oranını dediğimiz gibi buradan arttırabilirsiniz. Tabi kesir de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şunu şöyle bin yapalım.
<clears throat> Bu şekilde bilimsel, özel, telefon numarası, isteğe uyarlanmış şeklinde de buradan istediğiniz kısmı seçebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Sayı konusunda ilerleyen derslerimizde zaten daha detaylı bir şekilde bakacağız. En azından buradan kısa bir fikrimiz olsun diye ben sayı konusunu tanıttım. Bunların tamamını sayı hizalama yazı tipi gibi kısımlar arkadaşlar buradaki panele zaten yoğun bir şekilde kullanacağız. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.